<clears throat> Neden sivil olamadık? Çünkü tepkisizleştirildik ya da bizler tepkimizi çok fazla ortaya koyamadık. Bunu biz hep Gazze'ye baktığımızda, oradaki katliamları gördüğümüzde katliam videolarını paylaşarak daha çok böyle Filistin gündeme geldi. Ama orada yıllardır yaşanmış baskıcı politikaları daha fazla gündeme getirmedik. Yani tepkimizi vicdani boyutta da elbette göstereceğiz ama vicdani boyuttan önce, sivilden önce bizler bir Müslümanız ve Müslüman kimliğimizi ortaya koyarak duruşumuzu sergilememiz gerekiyor. Bizler Gazze'deki katliam videolarını paylaştığımızda, katliama odaklandığımızda Kudüs'te gerçekleşen olayları daha çok konuşmuyoruz. Yani aslında bu Siyonizmin bir işine de yarayan bir şey olduğunu düşünüyorum. Katliama odaklanıp Kudüs'ü biraz es geçiyoruz gibi geliyor. Bizler katliama odaklandığımızda Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da gerçekleştirilen kazı çalışmaları var. Bunlar gündeme gelmiyor. Yahudilerin bizlerin kutsal yerinde gerçekleştirmiş olduğu garip onların ritüelleri var. Yani bunları hiç gündeme getirmiyoruz. Yani bizler aslında duygusal manada değil de İslami kimliğimizi ortaya koyarak duruşumuzu sergilersek aslında tepkimiz de fazla olacağından dolayı gerçekten sivilden önce Müslüman olarak kendimizi ifade etmiş olacağız. Dediğim gibi ilk öncelikle yani bizlerin kendimize bakması gerekiyor. Bizler evet uyanmış insanlar olarak buradayız ama uyanmamış insanlar da var. Geçenlerde bir kermes düzenlemiştim ve bir abla yanıma gelip işte hazırlık yaptığım aşamada burada işte sen ne yapıyorsun gibisinden soru sordu. O zaman yine bir şey vardı. Her zaman Gazze'de yaşanmış bir gerçek hikayeyi bir hafta konuşuyoruz, geçiyoruz, bir hafta konuşuyoruz, geçiyoruz. Yine gündemde olan bir şey vardı. Bir çocuğun cesedinin köpeğin kaçırması ya da bir çatıda bir çocuğun vücudunun ortadan bölünmesi. Tam hatırlamıyorum. Yine yeni bir gelişme olmuştu Gazze'de. Bunu konuştuğumuzda bana dedi ki işte, yani ben ona bir olayı anlattığımda gündemde olan, bana dedi ki bu kadar mı ya dedi Gazze'de olanlar dedi. Benim bunlardan haberim yok dedi. Halbuki yaşının büyük olmasından dolayı benden daha çok şey bildiğini, daha çok konuya hakim olduğunu düşünmüştüm. Yani kadının Gazze'deki bilinci, olayı farkına varmaması beni orada şok etmişti. Yani kadınla daha çok böyle konuştuğumda anladığım şey onun sosyal medyayı daha aktif kullanmaması, sadece TV ekranlarında görmüş olması Gazze katliamını.
İki Gazze katliamı var. Birincisi bizlerin bildiği gerçek Gazze katliamı, bir de TV'de gösterilmiş olan Gazze katliamı var. Bu ikisi çok ayrı ve Gazze'de sınırlandırılmış bir Gazze katliamı var. Yani biz siviller olarak bir şey yapmak istiyoruz ama biz bizeyiz yani. Uyanmamış olan insanlar da var. Bizler bunlar için neler yapacağız? TV ekranlarından Siyonizmi nasıl söküp atabiliriz? Yani bunların üzerinde konuşmamız gerekiyor. Yani Siyonizm dünyayı sarmış durumda, bizleri de sarmış durumda ama bizler ilk öncelikle Siyonizmi kendi ülkemizden söküp atmamız gerekiyor. TV ekranları, yani şu anda evet TV ekranlarını yönlendirmiyorum insanlara ama evlerinde, birçok insanın evinde TV var ve haberleri buradan takip ediyorlar. Yani evinde sadece TV olan insanlara biz nasıl ulaşabiliriz? Yani bu sivilleri nasıl uyandırabiliriz? Aslında onlar da antisiyonist, bizler de antisiyonistiz. Yani o insanlara ulaşıp daha güçlü bir uyanış sergilememiz gerekiyor. STK'lar hususunda da STK'lar daha etkili neden bir şey yapmadılar? Çünkü çok fazla ayrılığa düştük STK'lar hususunda. Biz hepimiz bir STK'ya bağlıyızdır ya da değilizdir. Bu STK ya da platform da olabilir. Yani hepimiz Siyonizme zarar vereceğimiz bir davul gibi yani. Her STK davulun bir ucundan Siyonizme vurmaya çalışıyor. Ama bizler hepimiz birleşip STK'lar olarak davulun ortasından vurabilirsek, Siyonizme zarar verebilirsek daha çok etkili olacak. Yani belki sizlere garip gelebilir, komik de gelebilir ama bir öneri olarak yapılamaya da bilir. Belki ben yarım bir fikir söylerim, biri onu tamamlar, ortaya bir şey çıkar. Yani mecliste de konuşulduğunda işte bir konu olur. Mecliste bu konuşulur, biz biliriz. Hani işte derler ya Z partisi, X partisi bunu reddetti diye. Ya STK'lar olarak da hani burada ben değil de STK'nın bir öncüsü oturmuş olsun. STK'lar birleşilsin ve Gazze yararına bir şey yapılacaksa bunu STK'lar kendi aralarında konuşsun ve biz bilelim yani kendi mensup olduğumuz STK'yı da bilelim, Z STK'sını da bilelim, X STK'sını da bilelim. Bu STK'lar örnek veriyorum işte bu sadece bu konudan değil örnek olarak bir limana bir gemi gelecek. Yani Siyonist bir gemi gelecek. Biz işte toplu bir şekilde sonuçta Müslüman bir ülkeyiz. Hani bazı arkadaşlar burayı sadece bir Kemalist ülke olarak indirgemeye çalışıp çok bir şey beklemememiz gerektiğini söyledi. Ne kadar öyle olsa da bizler sonuçta Müslümanız ve çoğunluk olan bir ülke.
Bu STK'ların birleşeceği mecliste o gemi için protestoya gidilecekse bunu hangi STK reddetti? Biz aslında STK'ları da tanımak istiyoruz. Yani STK'ların da neyi istediğini, neyi istemediğini ilk öncelikle bizim kendi kendimizi tanımamız gerekiyor. Yani bu meclis kurulmasını istiyoruz STK'ların.
Toparlayalım hocam.
Evet, evet.
Toparlayalım. İkinci oturumumuz olacak.
Evet, STK'ların bir meclis kurmasını ve burada ortak kararlar alıp ortak bir şekilde, dediğim gibi her STK ayrı bir uçtan davula vuruyor ama toplu bir şekilde o davulun ortasından bizler vurabilirsek gerçekten Siyonizme zarar verebileceğimizi düşünüyorum. Yani inşallah da bu antisiyonizm kongresi daha büyük boyutlara evrilir, uluslararası daha etkili olur ve inşallah da yani Türkiye olarak biz öncülük etmiş oluruz buna. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.